İşte bugün de böyle bitti. Bitiyor be abi, her şey bitiyor. Her şey bitiyor abi. Her şey bitiyor. Yine yalnız kaldım bak. Cebimde altmış yetmiş lira falan var. Suyum var. Yalnızım ama. Anlar. Ben şimdi şu anda sokakta kalıyorum. Babam iflas etti. Yani ben kolej mezunuyum kendim. İhtisası koleji mezunuyum. Yabancı dil İngilizce'ye sonra ait. Sokaklarda yaşama mevzusu öncelikle öncelikle rahmetli babamın suçu.
Hı.
Bütün çocukların babası suçlu. Çünkü bir baba çocuğunun arkadaşlığını tanımalı. Özür dilerim. Aç kalıyorum. Su, su, şu anda su, ağzım kupkuru. Su bulamadım iki saattir. Bir de karnım aç, o kadar. Şu yerde kuru ekmek koymuşlar, onu aldım bak. Ekmeğim de var.
Onur Koçyiğit, bin dokuz yüz seksen dokuz doğumluyum. Tokat Teşade nüfusuna bağlıyım. Cezaevinden yeni çıktık. En büyük sıkıntımız yer sıkıntısı bizim. İşe girmek üzereyiz. Şu anda herhangi bir iş bulamadık ama bulmak üzereyiz yani. Yaklaştık işe. Biz çöpe çıkıyoruz. Çöpleri karıştırıyoruz. Pet plastik topluyoruz. Onun haricinde başka bir iş yapamıyoruz. Elimizden bir şey gelmiyor yani bizim.
Ben Ersan Küçükpişkin. İşte param olsa otelde kalırım. Olmazsa bunun dediği gibi paramız olsa bir şeyler alıp yiyebiliyoruz. Paramız olmazsa o gece aç yatıyoruz. Şu anda şu o temin sokaktan ge- geçtin ya.
Hı hı.
O bak orada bir otelde o pansiyonda kalıyorum işte. Birkaç günlük param vardı yani.
Sokağa çıkma yasağı var, evim yok. Bir evim olsa daha iyi olur. Huzur evi de olabilir, şunu bunu da olabilir. Ama işte onu elimden tutanım yok. Mecbur dışarılarda kalıyor.